Artık bu saatten sonra bazı şeyleri değiştiremiyoruz mecburen.
Aynen, evet, keşke, evet <laughs> değiştiremiyorum.
Elif abla sen puanlarını çevir buyur. Bir şey söylemek istiyorsan çok kısa alayım, ondan sonra puanını çevireceğiz.
Küle taktılar kafayı ya. Kül olsa ne olur, olmasa ne olur.
Ben takmadım kafayı.
Yani Gamze gerçekten hani burada tam yarışmacı diye ben Gamze'ye derim. Herkesi elemek için gelmiş.
Evet, buraya
Yarışmacı öyle mi oluyor?
Ama konuşmakla.
konuşmak için değil, konuşulmak için geldim. Herkesi elemek için geldim zaten.
Belli belli. Belli belli iyi konuşmayı öğrenmişsin.
Bence bugün benim günüm değil, daha fazla benim hakkımda yorum yapılmasın Kadir Bey, rica ediyorum.
Yorumunu bugünün hakkında yorum yapıyor.
Bugünün yarışmacısı Sibel Hanım. Ee, şu an sizin Sibel Hanım'ın temizliğe olan yorumu, yorumu isteniyor sizden.
Kül, kül ne demek ya?
Benim verdiğim puana yorum istenmedi. Orada bir ayrıştırırsanız sizin için daha iyi olur. Şu an sizin vereceğiniz puanın yorumu isteniyor.
Ben,
Benim verdiğim puanın yorumu değil.
ben de senden girmek istiyorum.
Anlatabiliyor muyum Elif Hanım?
Anladım da ben de senden girmek istiyorum. Onu anlatamadım ben sana.
Ne kadar güzel anlaşıyorlar. Öbürü tane tane anlıyor, öbürü de tane tane cevap. Çok elit bir kavga, bayılıyorum. Elif abla evle ilgili yorumunu alayım. Beğendi mi bu kızın iş yapmasını?
Mutfakta güzeldi ama istediğim şeyi vermedi. Hani ha ha ben dedim ki hani Sibel burada tam telliyor yapar şurayı burayı ama içeri girip de o salonu öyle görünce yani hayal kırıklığına uğradım.
O hazzı mı ve o aşkı mı vermedi sana? Evet, sırtını söveye yasladı.
Ondan sonra <laughs> yasladım, gülmeye başladım. Yani ben dedim Sibel'i hani çok özür diliyorum.
Bir kişiyi de daha eledik falan derken.
Gerçekten gözümde çok büyütmüşüm. Çok özür dileyerek diyorum.
Yok hayır bir şey yok hayır.
Vallahi bak hani iste, yanlış
<laughs> Özür dilemedik.
E, anlamıyoruz ya.
anlamayın pat diye benim cevabım.
Anlamıyoruz, yanlış bir şey söylemiyorsun.
Dedim ki hani salona gir, yani koltukları hiç hadi süpürmediğini de farz edek. Heyecan diyelim.
Süpürdüm sonra süpürdüm süpürdüm sonra.
Sonra olsun da sildin de çamur girdi içine toz.
Aha. Ha, aynen aynen.
Süpürmediğini de farz edek. Kız bir elini sok araya kız. <laughs> Orada kalem duruyor.
Ay evet, o koltuğun araları falan pislik içindeydi yani.
Elini sok sok. Kalem duruyor. Pi, telefonun pili düşmüş duruyor. Mübarek bir insan bakar yani. Böyle ne bileyim polyanayım, polyanayım. Böyle polyana olur mu buraya gelip? <laughs>
Ay Allah'ım.
Gerçekten bak tamam. <laughs> Senin dediğin o laf neydi Allah aşkına bir daha diyelim.
Hangisiydi?
Optimist optimist diyor optimist.
Optimist ne?
<laughs> Ben öyle bir şey demedim demedim ya.
Lafı yedim oturdum oluyor senin.
Pollyanna desem Pollyanna.
Sen Pollyanna de.
Yok.
Buradan yazalım Pollyanna Sibel diye.
Onun için değil de lafı yedim oturdum bence o. Optimist neydi?
<laughs> Lafı yedim oturdum. Yani Gazi'den yedim oturdum.
Bir saniye. Optimumun açıklaması.
Optimum.
Ne bileyim lafı yedim oturdum yani öyle şey yok.
Yeni bir terim kazandırdı, diyor ki o lafı yedim o değil.
Kız diyorum ya, hak etmeyen hakkını savun.
Ne olur bir şey deme, iki dakika ne olur bir şey deme. Ne lafı yedim o
Neredeyse onu sandalyeden kaldırıp ben oturacağım oraya.
Gel otur vallahi ben. <laughs>
Kusura bak. Oh. Oh, iyi dedin ama.
Değil mi?
Yani senin savunmanı bekliyor biraz da olsa.
Tamam e, ben e, koltukları yaptım. Hani evet ilk baş onu düşünemedim.
İşte o seni çok şey yaptı, çok düşürdü.
Söyledim. Ay, aynen onu düşünemedim. Gerçekten düşünemedim ama sonra süpürgeyle yaptım.
Bir de hani Sibel hani iyi bir yalancı da değilsin, onu da diyeyim.
Değilim, yalan söyleyemiyorum ben. Yok öyle bir şey.
Yani diyor ki koltukların üstüne poşet sererim alırım. Neyini alacağım ben?
Hayır dedim ki sonra olayı ne yapayım dedim, kurtarırım bari öyle kurtarırım dedim ama yapmadım öyle bir şey.
Kız kurtaramazsın. Ne ala öldü gitti kurtaramazsın.
Yok.
Peki Elif abla çevir puanlarını bakalım kaç.
Al sana üç.
Peki sen şimdi ne diyorsun? Gamze'yi mi beğendin, burayı mı beğendin?
Sibel'in ben şeyine verdim. Mutfağına verdim üç.
Üçü mutfağına ver.
Çabasını. Diğer yerlerini hiçbir yeri beğenmedim.
Anladım. Peki Bahar Hanım sizden son olarak devam edelim.
Eline emeğine sağlık. Ben senden daha iyi bir iş çıkartmanı beklerdim. O şeyi veriyorsun çünkü enerjiyi veriyorsun normalde. Bir tutukluk falan yaşadım büyük bir ihtimalle. Hiç beklediğim gibi şey karşılaşmadım açıkçası manzarayla. Böyle hani gözüme neyi kestirdiysem hepsi olduğu gibi duruyor.
Olmadı.
Yani şimdi salonda örümcek ağ vardı, onu kestirmiştim.
Niye kestirdin acaba gözü?
Ben, ben senden sobayı falan böyle çıkarsın temiz öyle bir şey beklemedim zaten.
Peki kül beklemek sence gerekli mi? Yani olabilir diyor musun?
Ya kişiden kişiye değişiyor herkesin beklediği şeyler. Ben örümcek ağından rahatsız olurum. Başkası ondan rahatsız olur. Örümcek ağı beni çok rahatsız etmişti mesela.
Peki Sibel Hanım beklentini karşıladı mı?
Ee,
Yani Sibel'e baktığında ondan beklediğin performans bugün sergilendi mi?
yok.
Sergilenmedi.
Sergilenmedi. Çok da şey değil.
Peki Bahar sen de çevir puanını.
Sibel'e vereceğim puan
Yapma hepsi bak.
üç.
üç puan geldi. Peki sen Gamze'yi mi daha çok beğendin, Sibel'i mi daha çok beğendin?
Şimdi şöyle, e, aynı şeyi, yorumu Gamze Hanım'da da yaptım ben. Üç yere girilmiş. Bir kere ben bunu hani göz ardı edemeyeceğim. Bir şekilde el değmiş yani oralara. Ama her yerde böyle insanın gözüne sokarcasına bazı problemler vardı.
Yani ikisinde de sadece girilmek için mi girilmiş? Bir tık üstüne çıkılmamış mı?
Yok.
Yok, aynı görüyorsun seviye olarak.
Yani.
Çok tehlikeli Bahar. Optimist optimist <laughs> değilim ben. Oynamayı biliyor Bahar. Oynamayı güzel biliyor.
Sibel'cim eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Haftanın ikinci günde on bir puandasın toplamda. Birazdan ben de puan vereceğim. Evet, bugün elinden geleni yaptın.
Yap.
Yalnız e, şimdi eve girdiğin zaman ben yarışmacıda en çok şuna dikkat ediyorum. Bildiğini bize göstersin. Evet belki biliyorsun ama bunu dışarıya çok fazla yansıtamadın.
Evet. Aynen.
Neden?
Evet.
Şimdi yarışmacı salona girdiği zaman Şurayı yapacağım Kadir Bey, burayı yapacağım.
Aynen aynen aynen.
Hemen hop onları çekip süpürgeye alıp harhur süpürüp katlayıp kaldırıp böyle biraz her kimisi sakin oluyor, eli ağır oluyor.
Evet evet.
Orası apayrı ama iş yaparken kendinden emin olman gerekiyordu. Mutfak dolabının üstü katman yağı yoktu, spatula ile kazınacak bir şeyler yoktu ki daha kirli evlerimiz vardı.
Yoktu yoktu aynen. Hı hı.
Ama sen en az üç kere terledin duruladın, terledin duruladın.
Aynen aynen. İşte o benim çok aynen aynen.
Bak uyarmama rağmen mutfak dolaplarının içinde aman aman eşya yoktu.
Aynen aynen. Aynen. Hı.
Onları aldın, kirli bulaşıkların üstüne koydun. O sıkıntıydı.
İşte diyorum ya deve aynen.
Evet, yirmi yıldır ev hanımısın. Tabii ki de yirmi yıldır çocuklara bakıyorsun, evde iş yapıyorsun ama temiz evin işiyle buranın işi çok farklı.
Tabii ki aynı hiçbir şey hiç aynı asla değil.
Yani ev hanımlığıyla bizim yarışmacı olmamızın arasında çok büyük bir fark var.
Dünya kadar evet.
Evet, yani bunu izleyenler de emin olun yarışınca siz de anlayacaksınız.
yirmi yıllık ev hanımı olan bir şey değiştirmiyor yani aynen.
Onun için geldiğinde burada çok fazla kendini gösteremedin bir anda çok heyecana kapıldın.
Evet evet. Hı hı. Evet.
Yani şimdi önce sana sordum ne yapacaksın diye.
Evet.
Koltukları direkt sileceğim dedin. Sesimi çıkarmadım, bekledim.
Evet evet. Hı hı. Tabii ki doğru ha.
Cidden silmeye devam ettim. Yani evinde süpürmeden siliyor musun, silmiyorsun bilmiyorum.
Yok öyle bir şey yok ha.
Ama o an işte kendinizi lütfen yarışmaya verin. Bunu sizden rica ediyorum. Kendiniz deyin ki yarışmada değilim, ben evimdeyim. Ben nasıl biliyorsam onu yapacağım. Çünkü ekranda izleyenler sizin normal hayatta da öyle iş yaptığınızı düşünecekler. O açıdan da düşünüyorum.
Canım. Anladım anladım. Hı hı.
Banyon çok kirli değildi, tuvaletin çok kirliydi. Elinden geleni yaptın. Teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim çok.
Evet, e, hümanisti, optimisti onlara girmeyeceğim.
O zaman ortaya karışık bir polya neydi?
Ama sana, sana birazcık önerim var.
<laughs>
Biri sana bir şey dediği zaman onun hakkını orada ver. Çünkü vakit geçtikten sonra kendini paralamanın bir anlamı yok. Ee, bu sefer Elif ablanın dediği gibi lafı yedim oturdum yerine gidiyor.
Evet evet.
O da bu sefer içine oturur senin.
Yani
Benden sana tavsiye.
aynen.
Biri sana bir şey dedim, orada onun lafını ver çık. Yani hümanistlik, optimistlik.
Tamam ben de o zaman toplayayım olayı. Ben de söyleyeyim ama dediğim gibi hani iş oraya geliyorsa zaten hani başta söylenmiş bir şeydi.
Ha.
Hani siz nasıl hani tek tek bana bir şey söylediniz mesela. Hani baştan zaten bir fikri vardı. Baştan fikri olan şeyi yazdı. O yüzden hani o konuda bazen
Buraya kimse fikirleriyle gelmiyor. Yapılan işe bakılıyor, ondan sonra puan veriliyor.
tamam aynen öyle işte yani dediğim gibi sen baştan sonuçta bir puanı vermiştin.
Peki senin için hiç hırslanmadı mı yani? Onun fikri var şimdi. Onun bana karşı fikri vardır ama ben sinirlenirim, içim dolar. Yani ona karşı derim ki e tamam fikrim vardı da şu şöyleydi de sen mi daha mı böyle yaptın da sen böyle mi yapacaksın neyin?
O zaten biliyor. Yani o da kendi yapmadığı bir sürü şeyi biliyor.
Yok, ben sadece Gamze adına konuşmuyorum. Hani genel olarak.
Yani şu anda bir tek o her yani dediğim gibi diğer arkadaşlarım zaten daha yarışmadılar. Onlar da sonuçta yarışacaklar. Gamze de aynı şey hani Gamze'nin üzerinden gidiyorsak eğer o da bir sürü eksikleri vardı.
Benim üzerimden gitmiyoruz şu an ama.
Peki.
Tamam o da eksikleri vardı ama yapabilecek bir şey yok yani artık geçen geçti aynen.
Eline koluna sağlık. Haftanın ikinci gün temizliğini de bitirdik.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.